Merhaba benim güzel can elit takipçilerim, Medine Fidan'ın yaşantısına hoş geldiniz arkadaşlar. Bayramınız mübarek olsun, hayırlı bayramlar olsun inşallah. Fidan yine iş başında, kahvaltı, boğaz. Bugün e, melemenlikler var. E, melemen yaparım herhalde, bilmiyorum. E, bir şeyler yapmayı düşünüyorum, kahvaltı yapacağız. Dışımda ben gelir gelmez kalktı kuzum. Şimdi üstünü giyer gelir. Bugün bayram, bayramın birinci günü. Hayırlı bayramlar olsun, hayırlı uğurlu bayramlar olsun. Tüm Müslüman, Müslüman aleminin yurt içi, yurt dışı herkesin bayramını kutlarım. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Hepinize hayırlı uğurlu bayramlar diyelim. Acıktım. Ben her zamanki gibi açlığa dayanamayan bir bayan, elit bir hanımefendi olaraktan yemeğimize başlayalım. Vallahi tepsiyi koyduk muydu gerisi geliyor. Değil mi Medine? Şekeri bile dolaba koyuyor artık. Vallahi hiç tadım yok. Ben pek bir şey yapmayacağım. Yani domates, ee, biber domates melemen yapacağım. Sadece olsun. Değil mi Medine? Ya da domates öldürmesi mi yapak Medine? Ne istiyor? Domates öldürmesi yapak. Biberle. O çok güzel oluyor. Beni soruyorsunuz. Ben kesmedim arkadaşlar kurban. Kurban kesecek şeyim yok. Zaten herkesin durumu herkese göredir. Şunda tavuk eti var. Al bir. Bunu şey yapacağım. Yani ne yalan söyleyeyim. Kesmiyor. Herkesin durumu herkese göredir arkadaşlar. Şöyle biraz toz biber atıyoruz. Medine'min de gönlünü ederim. Bu da kız vallahi var ya, bu şişeler de hiç yormadı. Elit hanımefendiliğim bozuluyor. Alayım bu da hapşurtu. Karabiber. Medine de kalktı. Geldi. Bir el öpüştük. Bir sarıldık. Keki ben her şeye koyuyorum. Güzel oluyor. Şimdi kimyonumuz ne demiş? Kimyon, kimyon. İşte <laughs> uzaktansın abla diyorlar. Uzaktanım. Aynen uzaklı bir bayanım. Oy. Da acı atayım. Acısız olmuyor arkadaşlar. Baharatlı kalacağım da. Al şunları yoruyorum. Şunlardan alacağım valla üç dört tane. Ötekiler vardı kırıldı. Medine'ye ne da yani bize ne dayanır. Salçam vardı. Köylü salçam. Yıkadım boşalttım. Şöyle azıcık bir tuz. Zeytin koydum şimdi peynir de koyuyorum oraya. Ay hanımefendi hanımefendi.
Havalar da yanıyor vallahi. Yanıyor. Çok dışarı yanıyor. Yavrum kahve içtiydim bir bardak sabahleyin. Gitsin bu sular kanala gitmiyor, şeye gidiyor. Şunları yıkarız, onu da doğradık. Soğusun. Acıktık, ekmek aldım geldim. Ben de böyle geçsin diye. Meduşum.
Ha?
Gel bir bayramlaş gel.
Bir dakika.
Süslenip mi geleceğim?
Aha.
Anası gibi elit bu kızdı. Vallahi hanımefendi, hanımefendi benim kızım benim gibi. Ben de kılıp böyle böyle. Vallahi çamaşırlar Medine'nin Medine'den giyiniyor. Biz böyle. Meduş'tan giyiniyor. Meduş'tan giyiniyor. Şuna azıcık yağ koyalım mı? Ne oldu kız? Kavanoz düştü mü? Kavanozun zeytin bize çok gidiyor. Vallahi zeytin e, aşırı gidiyor. Dolanıp duruyorum işte. Bizim bayramımız olacak. Gene gidip çalışıp geliyor. Gene gidip çalışıp geliyor. Arkadaşlar bizde bayram yok. Ha, şuna biber koyacağım. Bunu da kötü. Niye öyle oldun ki sen? Yavrum sen niye böyle oldun? Şöyle. Melemen gibi. Medine'ye alacağım ee, ufak yarım kilo e, et alacağım arkadaşlar. Kesmedim ama alacağım. Durumum neye müsaitse onu alacağım arkadaşlar. Kesemem, yalana gerek yok. Seni kandır, yani sizleri kandırıyorum. Allah'ı da kandıracak değilim. Durumum neyse o arkadaşlar. Eskiden olsaydı her şey olurdu ama şimdi ee, şey yapmıyorum. yüz birde falan da var et. Her şey pahalı. Her şey fırsata çeviriyor zaten. Adını sen getir. Neydi kız onların adı? Her şey fırsata. Fazla domates de olmasın. Mele soğan da kıyayım mı anne? Küçük bir de soğan kıyayım. İyi olur. Tatlı olur. Vallahi çok acıktım. Gereken yüz lira sattım. Ekmek aldım büfeden. Büfede ekmek ucuz. Yap diyeceğinize vallahi çalışmaktan gözüm açılmıyor arkadaşlar. Mesajlar geliyor. Artık mesajlaşıyorum, aramıyorum, sormuyorum. Sadece bir mesaj atıyorum. Öyle. Bayram sizlere güzel geçiyordur. Eminim, ee, hissediyorum, güzel geçiyordur. Bizde durumlar aynı. Bizim kimse olmadığına. <laughs> Bizim hayat aynı. Bu şekilde.
Boş durma canım. Bana her gün bayram arkadaşlar vallahi. Benim gibi hanımefendi elit bir bayana her gün bayram. Şöyle tavamı bırakayım şuraya. Kazan da burada. Akşama ne yaparım bilmiyorum ki. Bugün tavuk alsam, Medine'nin göğün olur. Çöp bırakmıyorum arkadaşlar evde ben. Çöp bırakmıyorum. Babanın kahve içtiydim. Nasıl korktum. Arı belledim. Benim içeriye ya. Ben de korkarım yani hanımefendi bayan olarak. Daha çamaşırlarım var. Çamaşırlarımı yuyacağım ama şey toplayacağım. Eve çöp koymuyorum ben. Şu huyumu da diyorum ya, her videomda söylüyorum. Şu el yıkama huyumu da sevmiyorum. El yıkama huyumu hiç sevmedim. Demeyeceğim. Elit Medine ne yapıyorsun kız? Domatesi geri koyayım da bir salatamızı da yaparız. Vay ben kurban olurum kuzuma. Kuzuma kuzuma. Ciğerimin köşesi de kalbimin böbreğim yüreğim. Çökelek arkadaşlar. Bu peynir, bu da çökelek. Çökeleği bilenler biliyor mu? Çok güzel olur çökelek. Zeytin için vardı değil mi kız? Bir tane attırak da. Çökelek. Ben çok severim. Şey gibi e, ayrandan yapılıyor. Bunun tuzu yok ama. Hmm, böyle yiyeceğim. Aslında bunu yumurta pişirince üstüne de atabilirsiniz. O da güzel oluyor. Peynirimiz var. Zeytinimiz var. Azıcık tavuk eti vardı. Onu kavuruyorum. İşte domates soğan koyuyorum. Onunla Medine'ye şey yapayım. Gönlünü edeyim. Mesela salatalık domates kıyayım mı annem yenge? Ha hanımefendi? Ay dedi. Duydunuz mu? Efem öfkelendi. Gel. Ne oldu bebeğim?
Suçum da buldu.
Nereye takıldı? Gel kız, gel boş ver saçı başı gel. Tararsın bir de öyle çık ya. Doğal çık. Biz doğal insanı yapmacık değil. Bu da bluz da Medine'nin ha, onu giydim. Nasıl olmuş benim çiçeğim? Bayramlıklarını giymiş kuzum. Bir hayırlı bayramlar da canım.
Hı.
Gel gel şöyle gel. Şşş, ne oldu aşkım? Çok güzel. Ne kadar böyle aynı e, Ceylan ablasına benziyor. Ceylan ablası da böyle <laughs> bonus. Bu da böyle bonus. Hadi bir hayırlı bayramlar da aşkım.
İyi bayramlar ablam ablam, nasılsınız? Benim size soracak olursanız ben iyiyim. Saç
Şöyle bir git Medine gösterelim. Hani diyorlar gel. Zayıflayıp zayıflamadığını, e, sağlıklı yaşam. Öte git aşkım. Medine'yi görüyor musunuz? Hanımefendi elit bir Medine artık zayıflıyor. Ben şişmanlayacağım. Ben şişmanlayacağım. Ne yapalım bugün hanımefendi? Bugün bayram.
Ne istiyorum? Bir şey istiyor musun? Bayramda da güzel. Hu hu hu, yemeğin başında saç taranmaz, yürü. Bonus bunu saçlar arkadaşlar, bonus. Ay, sofram nerede? Acıktım. Üç tane ekmek aldım böyle sankıtlıktan. Ama bugün ekmek bulunmuyor arkadaşlar. Vallahi bulunmuyor. Hmm, bulunmuyor. Ne buldum ağzıma atıyorum. Benim şu huyum da hiç vazgeçilmez. Bir sofram da orada. İlk bir hanımefendi olarak soframı alayım. Kız kavrul kavrul, hadi çabuk kavrul. Acıktık biz. İşten geldik. Karnımızı doyuracağız. Heh. Heh, şöyle güzel güzel kavrul. Yiyelim, acıktık vallahi. Rabbim sağlık, huzur, mutluluk versin. Kurban olduğum Allah. Ee, her gün gelir geçer. Ama en önemlisi huzur, sağlık. Gerisi her şey uyuyor, uyuyor. Meleğim de saçını tarıyor. Belki Medine'ye iki gezdiririm ama nereye gezdireceğim? Bu sıcakta vallahi var, adam ölür ölür. Ölüm yarılım Allah'a, bu sıcakta adam dışarıya çıkmaz arkadaşlar. Götüreyim iki bir yere diyorum da. Ben gelirken öldüm sıcakta. Bu çocuk ne örsün? Medine tişörtünü giydim, hemen duştan çıktım. Vallahi yani yapacak bir şey yok. Her şey dışarı, bir de şu boynum kötülüyor ama şu omuzum.
Arkadaşlar gece ne gördük biliyor musunuz?
Ne gördüm?
Kocaman bir.
Böcü. <laughs> Böcü öldürdüm gecenin bir yarısı. Oklavayla bir koydum pat. <laughs> Ne yapayım? Ben dedik anne iyi cesaretli, iyi cesaretliyim. Tabii hanımefendi bir bayanım. Vallahi iyi acıktık Meduş. Meduş acı olsun mu?
Bilmem olsun olsun.
Olsun mu?
He.
Domateslerin erimesini bekliyorum. Niye birden hepsini attın?
Yatağımız olsun.
Tek tek kavur. Ara, acıktık vallahi acıktım ben yani dışarıdan geliyorum. Saat kaçtan beri şey desin, e, bize şey yok diye hesap. Onun için e, mecbur şöyle bir kavrulsun. Şöyle kısalım. Ne yapıyorsun kızım? Şey mi, vantilatörü mü getirdin? Bir de küçük vantilatörümüz var arkadaşlar. Onu da e, şey yapıyor. Kullanıyorum ben Medine. Anam elim kaşınıyor. Ellerim hemen tozdan falan valla var sıcak. Burada çok sıcak. Bir vantilatör daha şart da yok, alamam vallahi. Dünya para olmuş bir vantilatör. Kışın ucuz oluyor arkadaş, ben anlamıyorum. Yaz geldi miydi biri beş yapıyorlar. Bu milleti de anlamıyorum. Gene bayram günü atarlanmayı. <laughs> Atarlanmadık. Gittik elhamdülillah. Sabahına çalıştık geldik ama çok uykusuzum. Vallahi uykusuzum. Kendimi dinlenmeye alacağım. Bayramda çalışmak yok ama çalışıyoruz. Çalışıyoruz. Yapacak bir şey yok. Ne yapayım?
İki el bir boğaz için kaçıyor. Bilmem ee, diğer günler olur mu olmaz mı onu da bildiğim yok. Her şeyin hayırlısı diyelim. Vallahi her şeyin hayırlısı. Öyle diyorum böyle oluyor. Böyle diyorum öyle oluyor. Acıktık vallahi. Sizler nerelerdesiniz? Tatilde misiniz? Geziyorsunuz mu? Tozuyorsunuz mu? Ne var ne yok? Nasılsınız? Vallahi bizde bu öyle. Medine bir gelirsen baksan şuna. Ben Medine'nin isteği üzerine yapıyorum arkadaşlar. Şimdi Medine'm ıcık kaynana tipli. Ee, beğenmiyor şeyi. Çok yaşa aşkım. Çok yaşa kurban oldum. Medine ne isterse ona e, uymaya çalışıyorum ben. Onun istekleri benim için önemli. E, o yüzden şey yapıyorum ki. Şöyle kavrulsun, domatesi, biberi iyice öldü. Vallahi bu şekilde de böyle oluyor. Çok az zaten. Diyet, şey, e, sağlıklı besleniyor. Karnı gitti. E, bende de şişkinlik var. Gene dişçiye gideceğiz, doktora gideceğiz. E, gene şeylerimizi sağlayacağız. Annem yatağını topladın. Ay kurban olurum seni verene. Bu böyle gelsin diyeyim biz sürüyor işte arkadaşlar evlat. Kurban olurum seni kraliçe.
Aşağı. Parfüm. Ve e, dudak koruyucusu ve senin şu parlatıcı vardı ya bana almıştın ondan ve krem.
Hmm, anlat bakalım böyle ne yapak? Başım döndü Medine.
Eee,
Kettle'a bas da. Her şey kaynasın.
em,
Nasıl olmuş? Hayır kapı çalıyor böyle, ben böyle iyi korktum.
güzel. Bebeksi yüzüm.
Bebeksi yüzüm. <laughs> Anası gibi bu da.
Bebeksiyim ben tabii.
Parfüm kokusu, krem kokusu, hatta şampuanın kokusu beni çok tıkıyor. Astım bronşit mi var bilmiyorum. Hemen şey yapıyorum. Hiç böyle bir huyum yoktu dediğim gibi. Aşıdan inneden sonra böyle olduk. Beni tıkıyor arkadaşlar. Ben şey yapamıyorum. Böyle karnımızı şöyle bir doyuralım. Tuzumuzu da aldık. Çayımı da demleyeyim. Valla kettle çayını sevmiyoruz ama olsun. Ben çay size var. Çay içtim, yudumladım mıydı? Oh mis. Çaysız olmuyor. Karnımı da buraya vurdum. Aferin sana. Gel içeri solamayacağım diyeyim. Tamamdır bu. Şöyle gelelim. Ben şu ekmeğe gel götür aşkım. O zaman ne diyelim arkadaşlar? Hepinize hayırlı bayramlar olsun. Tekrardan bayramımız mübarek olsun. Rabbim yenilerine kavuştursun. Bizde durumlar böyle. Medine'mle bugün e, gün içerisinde ne yaparız, ne ederiz hiç bilmiyorum. Benim çiçeğim zayıflamış. E, bir başarılar olur. Daha iki üç aya kadar daha da güzel olur. Daha da iyi olacak. Daha da gidecek göbüşümüz. Zaten göbüş gittikten sonra sıkıntı yok.
Ee, hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Hayırlı uğurlu bayramlar. <laughs> Ne robot gibi duruyor Medine. Hadi bakalım sen de konuş.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Bayramlarını kutladın mı?
Bayramlarınız kutlu olsun.
Saygılı olalım annem. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşürüz.